İnsanın kendini kolektif negatif enerjilerden koruması için neler yapması gerekiyor?
Enerjiden. Eyvallah. Öncelikle kalbini temiz tutman gerekiyor. Buradan yayılır. Senin manyetizma alanın buradır.
Hı hı.
Gerçekten iyi olman gerekir. İnsanlarla ilgili iyi düşünmen gerekir. Ee, en büyük korunma affetmektir ve şükretmektir. Sen eğer birini affedersen artık o enerjiyi ona vermez ve beslemezsin. Gelin ve kayınvalide arasında kesinlikle bahsetmek istediğim bir şey. Gelin ve kayınvalide arasında diyelim sorun var. Genellikle ilişki sorunlu olarak bildiğimiz için.
Hı hı.
Ee, kayınvalide güçlü bir enerjiyle ona hükmediyor, kısıtlıyor, sıkıştırıyor. Gelin kırılıyor, kızıyor, hükmedemiyor. Göbek deliğinden, kalbinden, e, üçüncü gözünden sonsuzluk molekülü deriz. Bu tasavvufta da bilinir. Üç tane sonsuzluk molekülü vardır. Her beden bizimle buradadır. Ruhta gelir bu. E, bununla bir enerji hattı çekmeye başlıyor kişi. Kızdıkça güçleniyor hat. Kızdıkça güçleniyor.
Hımm.
Birden gelinin sağlığı bozuluyor. Kayınvalide turp gibi olmaya başlıyor. Çünkü onu sağlığıyla besliyor.
Hımm.
Ya da diyor ki ya işte e, bu insan bu parayı hak etmiyor, nasıl bu kadar zengin? Bilemezsin. Ve sen fakirleşmeye başlıyorsun. Çünkü onu hattınla besliyorsun. Yargıladığın için besliyorsun.
Ya.
Affettiğin zaman enerji bağı kesilir, sen gücünü geri toplarsın ve korunursun.
Hı hı.
Allah'ım bu beden için sana sonsuz şükürler olsun. Annem, babam, Allah'ım bedenim için şükürler olsun, teşekkür ederim. Çok büyük bir zırhtır. Varlığımı, varlığınla onurlandırdığın için şükürler olsun.
Dua.
Dua, ağzından çıkan pozitif kelime en büyük korunmadır.
Dua.
Bildiğimiz bir sürü dua söyleyebilirim, bir sürü e, esma söyleyebilirim, bir sürü taş söyleyebilirim.
Hı hı.
Fakat bunların da etki etmesi için önce senin bu madeninin güçlü, sağlam ve parlak olması gerekir.
Özden gelmesi gerekiyor. İşte o yüzden dedim ya programın başında bilinçli, şuurlu bireyler hâline nasıl gelebiliriz?
Evet.
Yani insanlık nasıl fabrika ayarlarına döner?
Döner.
Aslında soru bu.
Eyvallah. Önce gerçek anlamda o cevheri parlatacaksın ve bu cevherle birlikte gerçekten gelişmek önemlidir. Beyin muhteşem bir süper bilgisayardır.
Ya.
Biz bilinçaltı çalışmalarında e, hücrelere ve reseptörlere dokunuruz. Tıpkı şöyle düşün. Burası bir oda, bu senin hücren, kapısı var.
Hı hı. Hı hı.
Kapıyı açtığında soğuk girer, sıcak girer, ışık girer.
Aynen.
Hücre reseptöründe ben fakirim dediğinde kapıyı açarsın, fakirlik girer. Hayır ben zenginim dediğinde kapıyı kapatırsın.
Hımm.
Bu bilimsel bir gerçek. Başta konuştuk ya, izleyiciler hani bunu böyle düşünmezler diye. Bizzat her şeyi yapan biziz. Her şeyi seçen biziz. Ya ben bu kötü insanı hak etmiyorum, bunu nasıl seçiyorum? Bir şey öğrenmek için. Altta bir pozitif sebep tuttuğun için. Bir kanser bir pozitif sebebe tutulur. Yani senin kanser hücresini aktif edecek hücre reseptörün vardır. Açarsın, titreşir, sonra çeker getirir. Titreşim yasası çekim yasasının üstündedir ve büker. Yani titreştirmediğin şeyi çekemezsin.
Evet. Çok doğru.
Tam olarak bu.
Çok doğru. Peki bu, uuu, Türkiye'nin enerji hatlarından bahsedecek olursak bir de enerji hatlarında, eee, ilahi bir koruma var ama demiştin ki bazı enerji hatları daha, eee, düşmancıl, bazıları daha barışçıl.
İlahi bir koruma var. Daha tabii ki.
Mesela o dünyaya ve Türkiye'ye geldiğimiz zaman hem dünya bazında hem Türkiye bazında bu enerji hatları nerelerde daha çok?
Tabii ki. Aslında duyuyoruz. Türkiye'nin bazı bölgeleri önemli değil mi? Hani işte Göbekli Tepe gibi mesela.
Hı hı.
Ee, bu çok e, derin dalmadan yüzeysel geçeceğim yer. Bazen deriz ki bazı şeyler hiç bilinmemeli, bulunmamalı, <laughs> açığa çıkarılmamalı deriz.
Hı hı.
Ee, ki oradaki o enerji kapıları negatif aktivasyon göstermesin diye. Bu şudur, negatif ya da pozitif bir aktivasyon değil. Orası bir kapı, bir aktivasyon olacağı belli.
Hıı.
O kapı açıldığı zaman düğmeye basılır. Bir şeyler içeriye giriyor çıkıyor demektir, giriyor çıkıyor demektir.
Hımm.
Akrep zamanlarında, akrep dolunaylarında, işte onuncu ayın yirmi biri, on birinci ayın yirmi biri aralığında kapılar çok yoğun açıktır. Güneş on dokuz derece bugünlerde Koç burcuna geldiği zaman, belki de bugün, yani haritaya bakmadım ama en yüksek derecesindedir, şeref derecesindedir ve topluma müthiş yayılırsın, parlarsın, enerjiyi değiştirirsin, iyiliği demirleyebilirsin.
Hı hı.
Akrep zamanlarında bütün kapılar açıktır, rüyalar action'a döner, kabuslar görürüz.
Hıı.
Ee, işte bunlar şu demek, kapılar açık, bilincin de açık, görüyorsun.
Görüyoruz.
Zamanlar da vardır. Yani zamansızız ama akış içerisinde kapının enerjisi şuradan gelecektir ve o yüzden biz bu hattı, bu hattan negatif ya da pozitif çekeriz. Çok nadirdir e, sırf negatif çekilen ya da sırf pozitif çekilen hat. Bu yine senin e, düşüncenle çektiğin, getirdiğin bir şeydir.
Hı hı.
Yani birisi gider Yuşa Tepesi'ne, müthiş bilgiler alır, harika bir şekilde donanımlı gelir, benim üçüncü gözüm açıldı der. Bunlara şahit olduğum için söylüyorum.
Biri der ki oraya gittiğimden beri hayatımdaki her şey ters gidiyor. Çünkü orası seninle uyumlu değil. Senin L hattınla oranın L hattı birbiriyle uyumlu değil. Meridyenin uyumlu değil.
Hımm. Ha, bir de o kendinle uyumlanması gereken o hatlar var.
Uyumlu. Evet. Doğum haritalarında bazen bazılarına şehir değişikliği öneririz.
Evet.
Çok nadir. Çünkü o şehri değiştirdiğinde alacağın enerji değişir yıllık olarak.
Evet. Değişecek. Peki şu T Türkiye'deki o hatlar nereler? Mesela Kap Kapadokya var mı?
İstanbul çok büyük ve çok yoğun var.
Merak ediyorum çünkü inanılmaz bir yer orası.
Çok büyük ve yoğun ve pozitif. Çok pozitif, harika, açık bir enerji alanı.
İstanbul ve Kapadokya mı?
İstanbul yani pozitif diyemeyiz ama negatif de diyemeyiz. İstanbul onlarca kapının aktif olduğu bir şehir.
Hımm. Tek kapı yok.
Hayır yok, birkaç kapı var İstanbul'da.
Hımm.
Çok özel birkaç kapı var.
Bu son yıllarda yine çok böyle
Sultanahmet civarı çok özel büyük kapıları, Ayasofya'nın olduğu yer, Yuşa Tepesi'nin olduğu yer, çok büyük kapıların olduğu yer.
A Ayasofya'nın olduğu yer diye biliyorum ben de. Eee, böyle şeyleri sevi sever olduk. Böyle nedense son bir beş senedir filan gizemli, bilinmeyen.
Tabii okültistim ben de, anlarım burayı.
Evet, yani ezoterik, böyle mistik birtakım şeyler, eee, çok gün yüzüne de çıkıyor.
Ezoterik, mistik.
Çok da program yapılıyor. Yani kitaplar yazılıyor, programlar yapılıyor. Bu aslında insanlar için bir uyanma süreci mi sence?
Uyanma. Hı hı. Kesinlikle. Kesinlikle öyle. Hızlandı zaman, fark ettiyseniz şey diyoruz. Biz eskiden sokakta oynuyorduk da saat geçmiyordu. Şu an iki saat gibi geçiyor yirmi dört saat. Zaman dediğimiz o düzlemde de oynanıldı.
Hı hı.
Hızlandı dediğimiz şey bu.
Hımm.
Çünkü devre sonuyuz biz. Devre sonu varlıklarız. Yani e, kıyamet dediğimiz dönemleri yaşayan varlıklarız. Yeni dünyaya uyum sağlatacak grubuz. Yeni dünya enerjileri içerisindeyiz. Gelecek olan kuşakla geçmiş kuşak arasında bir tamponuz biz.
Beyin dalgaları çok önemli, çok önemli.
Evet, en önemlisi.
Zaten teta da buradan, eee, geliyor.
Evet.
Eee, teta hâline gelip orada işte birtakım uygulamalar yapıyorlar theta healing'çiler.
Evet.
Şimdi bu beyin dalgalarımız niye önemli?
Beş beyin dalgası. Gerçek anlamda insanın hayatını etkileyen frekanslar her an her yerimizde ve görmüyoruz.
Hı hı.
Bunu da ben örnek, el örneğiyle vermek istiyorum. Ne varsa alemde o var Adem'de ya. Beşinci seviyedeyiz. Ruhumuz, dünyadaki bedenimiz. Ruh bedene beş dalgayla bağlı.
Hımm.
Kuklacı, kukla. Kuklacı ruhumuz, o ne derse onu yapacağız.
Hı hı.
İlişkide aldatılmaktan bahsedeyim. Kuklacı diyor ki senin kendi değerini anlaman için aldatılman lazım.
Ee, daha da iyi anlaman için arkadaşınla aldatılman lazım. Kuklacı bunu kaldırınca bu burada aldatılıyor. Diyor ki insan, ben psikopat mıyım? Neden aldatılmak isteyeyim? Niye fakir olayım ya da niye kanser tutayım?
Hımm.
Öğrenmen için. Pozitif etkiyi öğrenmen için. Beş beyin dalgası alfa, beta, delta, teta, gamma. Biz teta'yı tutarız. Theta Healing'in isminin geldiği dalga frekans bu. E, hipnoz yapmıyoruz, bilinçli halde o dalgayı tutuyoruz ki kişi farkındalıkla o konuyu, olayı aşabilsin.
Tabii.
Teta seansında enerjiyi bedenimizde dolaştırmaya başladığında teta'ya girersin. Başının tepesine geldiği an bu dalga ölçülebilir bir dalga.
Hı hı.
Bilimsel olarak da ölçülmüş bir dalga. Şifalar teta dalgasında gerçekleşir. Biz e, seninle konuştuğumuzdan beri aslında yoğun olarak teta dalgasını tutuyoruz ve izleyenler de bu enerjiyi alacaklar.
<chuckles>
Sen yoğun olarak düşük frekanslı bir dalgadaysan ya da çok yüksek frekanslı bir dalgadaysan bu dünyaya uyumlu olamayacaksın. Ben buraya ya çokum, çok fazlayım e, ya da ben burası için çok fazlayım.
Hı hı.
Bura benim için çok fazla. Bu uyumu tutabilmen için dalgalarını düzgün tutman lazım.
Hı hı.
Ne kadar teta dalgasında olursan bedenin o kadar alkali olur ve sen o kadar şifalı olursun, o kadar sağlıklı olursun.
Hı hı.
Hastalık bu tür dalga bozukluğunda olur. Ve gökyüzünden gelen enerji önce yukarıdaki çakralara, tepe çakrasına, yedi çakrana değer, yedi endokrin bezde dolaşır. Sonra sen elini kesersin.
Evet.
Yani en son işte bir Mars enerjisi, e, kızgınlık, kırgınlık diyoruz. İnsanlar haritalara bakınca diyor ki boşanacaksın. Doğum haritasına işte Satürn yedinci evinden geçiyor. O ona bir dalga gönderiyor. Kişi teta'da ama birden onu alfaya çekiyor ve bozuyor. Tehlikeli sularından bahsedelim.
Hımm, astrolojinin tehlikeli suları.
Tehlikeli suları.
Ya.
Astroloğun söylediği şeye kişi inanıyor. E bununla çok karşılaştım. Kişi bana dedi ki eşinden boşanmazsan mesleği bırakacağım. Eşin trafik kazası geçirmezse mesleği bırakacağım. Yüzlerce kader var. Allah hepsini yazdı. Kul, Yaradan'ın yarattığı şeyi ancak görür, layık olur, seçer ve getirir. Orada yüz ihtimal var. Astrolog en güçlü bir ihtimali söylüyor. Onun demesi lazım ki dikkatli olun lütfen. Bugün dışarı çıkmayın. Bugün bir kavga olduğunda gergin olmayın, kendinizi koruyun. Bugün sağlığınıza dikkat edin. Bol su tüketin. Magnezyumunuz eksik belki. Magnezyum alın yeterince.
Yani, işte, olumlu söylemek gerekiyor her şeyi.
Bu kadar. Ama o kişi buna o kadar inanıyor ki dalga düşüyor, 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 düşüyor ve o ayrılık var zaten kaderde. Ama çok iyi bir arada oldukları uzun ömürlü bir hayatları da var. Ama o burayı seçiyor ve seçimi aslında astrolog bozuyor orada başta. Tabii sen ona giderek, kendi frekansında birine giderek bozuyorsun. Ama o da bunu söyleyebilme hükmüne sahip olduğu için bunu bozuyor.
O yüzden vücudumuzun çok tehlikeli gerçekten.
İşte buralar çok tehlikeli. Yani işte yani zaten hani gaybı yaratıcı bilir.
Doğru insanla karşı. Bu kadar.
Yani astroloji de bir modalite, bir disiplin, hani, eee, bir öğreti.
Astroloji sana ihtimalleri söyler.
Aynen, olasılıklar.
Sana asla olacağı söylemez.
Aynen.
Mutlak kaderi sadece Yaradan söyler.
Söyleyemez ki. Kimse söyleyemez. Kimse söyleyemez yani.
Çünkü bu yoktur. Gelecek bir taşta yazılmadı. O henüz yok. O milyarlarca, sen hangisini seçersen o yola gireceksin.
Evet, evet.
Çok seviyorum bu lafı. Gelecek bir taşta yazılı değil. Bir tane gelecek yok burada.
Evet.
Milyarlarca gelecek var.
Bizim düşünce sistemimiz, eee, kelimelerimiz, kullandığımız bakış açımız, davranışlar, her şey o kadar aslında bizim olasılıklar alemindeki, eee, varlıklarımızı tetikliyor ve etkiliyor ki biz hangisini istiyorsak aslında kendimiz çağırıp o kapıya gidiyoruz ve o ipeği, o nazanı görüyoruz.
Evet. Evet. Çağır. Ağzından çıkardığın, değil mi? Her bir kelime misal aleminde bir varlık uyandırır.
Tabii.
Ne kadar etkili bir şey. Ben çok etkileniyorum bu kelimeden.
Ya.
Her bir kelime misal aleminde bir varlık uyandırıyor. Sen bir varlık, Yaradan'ın yarattığı bir varlığı uyandırıyorsun. Titreştirdin, sonra çekip getireceksin işte.
Her şey bizde.
Neyi titreştirdiğin çok önemli. Bu sebeple beyin dalgaları da
Evet. O yüzden de bilinç yüksekliği, şuurlu ve şükürlü insanlar olmak bu noktalarda çok kıymetli.
evet çok önemli. Şükür ve affetmek en büyük koruma.
Canım benim, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.